Zaman telefon açıyor.
Kim niye gel bizi götür?
Bak bak bak.
Yok, bir diyor gel, bir diyor gelmem, bir gelmem.
Bak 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 bak.
Rabia.
Rabia.
Gitmese yeri de
Bak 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 bak.
o bir iki gün kala gel.
<laughs> Rabia. Hele bak bak. Bak tete.
Rabia devriliyor öyle.
Rabia.
Gel lan, bu tıraşı kim yapmış be sosyal tıraşı? Ha?
Rabia.
Tamam şimdi çek.
Bizi tanımıyorsun değil mi?
<laughs> Sallanıyor.
Ben babam da bizi tanımıyor.
Rabia sallanıyor.
Halit önünden çık Halit, Halit önünden çık.
Kamera alıyor kameraya.
Halit önünden çık Halit, Halit. Halit oradan çık Halit.
Uy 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 uy. O bir tane konuşan ki bebek var ya, <laughs> onun gibi dışarıda insan götürüp seslendirse hey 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 hey. Yeter ki bir tek bir şey bulsun.
Ey şişko, şişko. Şişko.
Hey!
Bey dayı ters ters bakıyor.
<laughs>
<laughs>
Aha Rabia, Rabia, Rabia.
Sen ters mi? Ben hemen ters var yani.
Sen kendin çek.
Vallahi billahi.
Bakan derine kadar ters bakıyor. Kime kızmış?
Vay.
<laughs> Ha, biz bak.
Seni.
Ben hiç bakayım.
Düz bak ki düz alayım.
Seni tanımıyorum ha.
Tanımıyorum. Hoş bulduk, sen de hoş geldin. Nasılsın?
Aleyna, Aleyna, Aleyna sen şeyi görmedin.
İyi hamdolsun. Ne var biliyorsun. Ha işte tanışıyoruz işte.
Yürü bu. Çınakı.
Amcandır amcan.
Ben onu tanımıyorum.
Ya bu
Niye nasıl tanımıyorsun?
E tanımıyorsun, insan der hoş geldin. Kimsin? Neyin nesisin? Burada ne işin var? Neyinsin?
Bak Aleyna nasıl tanıdı? Ben kucağımda hiç gitmedim.
O akıllıdır akıllı.
Beni öptü bile. Öpücük verdi.
Aleyna bak.
Gel tanışalım. Sen
onu bağlama rahatsız olur ya.
adın ne? Sen bir söyle bak. Adın ne? Söyle bak.
Hep fazla ya.
Ne yapıyorum?
Heh.
Kardeşim sen
Hı?
Baban ne?
de
Aleyna cici. Aleyna.
Çok erkektir bu.
Adın ne? Ha bak benim babam.
O da amcadır ha. Senin amcan.
Sen dedenin ismi ne?
Sıcaktır, ne yapacağını bilmiyor ha. O da günahtır ha. Valla, o da günahtır ki. Ben de küçüküm, benim ismim de küçüktür. Ben küçücük bir kızım. Benden ne istiyorsunuz?